Ride or die, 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 ride or die. Cold, these brothers my guys, know that they fly, know that they ride or die. I keep boys by my side, C J Ike, now I gotta ride or die.
Arkadaşlar videoya geçmeden önce küçük bir zamanınızı alacağım. Bildiğiniz üzere ben tanıtımlar yapıyorum ama bu sefer kendi tanıtımımı yapacağım. Arkadaşlar bugün sizlere kendi Discord'umu tanıtacağım. iki bin altı yüz kişilik bir aileyiz. Hepinizi bekliyorum. Neden bu videoyu çektiğimi hemen söylüyorum. on beş tatile özel sizlere süper hediyeler vereceğim on beş tatilde. Hemen göstereyim. Discord'umuza geliyorsunuz arkadaşlar. Burada kayıt bilgiyle önemli açıklamalar var. Buradan arkadaşlar cinsiyetinizi seçiyorsunuz. Bana abone misiniz değil misiniz bunu seçiyorsunuz ve burada arkadaşlar eğer bana aboneyseniz size rank veriyor. Ayrıyeten burada arkadaşlar meslek seçerek kayıt olabiliyorsunuz. Sonra da burada arkadaşlar diğer diye bir yer var. Buraya geldiğinizde sizlere arkadaşlar on beş tatil boyunca on dört gün boyunca sizlere efsane hediyeler vereceğim. Her gün burada e, güzel çekilişler olacak otomatik olarak. Her gün aktif olmanız lazım. Hani ne çekiliş olduğu da yazacak. Gelip siz bir emojiye basacaksınız ve otomatik olarak da çekecek. Hiçbir hile yok. Zaten biliyorsunuzdur Discord botunu. Ayrıyeten özel abonemseniz, yani bana ücretli bir şekilde abone olduysanız burada efsane çekilişler olacak. Tabi özel abonelerim için süper şeylerim var. Yani örneğin biz çekilişte e, daha böyle oyuna yönelik şeyler veriyorsak daha güzel şeyler vereceğiz. Hani efsane hediyelerim var. Şunu söyleyeyim. Bir de Razer çekilişi, bakın tam söz vermiyorum. E, Razer çekilişini en son gün yapabilirim burada. En son gün sürpriz olarak yaparım. Tabi bu Razer çekilişi uzun sürer. on beş gün gibi sürer. Ayrıca bana özel aboneyseniz ve profilinize eğer e, buraya eklediyseniz, yani şöyle göstereyim. Buraya eklediğiniz zaman otomatik olarak özel abone rolü veriyor. Haberiniz olsun. Neyse arkadaşlar videoya geçelim.
Kimler senin adından içeceksin. Bir kadınla değil bir kadınla çizeceksin. Zirvedeydim, kum çıkardım bilemezsin. Geldiğim yerin adını bile bilemez.
Selam millet, ben xvezzy ve bugün arkadaşlar sizlerle birlikte gördüğünüz üzere yeniden bir videoyla daha karşınızdayım ve bugün arkadaşlar sizlerle birlikte gördüğünüz üzere Skywars oynuyoruz. Videomu da beğenirseniz mutlu olurum. Evet, bugün arkadaşlar uzun bir ara, bir dakika bir dakika diğer videoda kaldım abi. İşte video çekiyorum bugün arkadaşlar. E, bildiğiniz üzere geri döndüm ve bu, hani bugün daha yeni geri dönüş videomu attım ve sonradan yeniden video çekiyorum. Çünkü bunu diğer hafta atacağım ve biliyorsunuz hani birçok aksilik oldu ve bu yüzden üç haftadır video gelmiyordu. Geçen videoda anlattığım gibi. Bu yüzden artık videolarımı erkenden çekmeye karar verdim.
E, bir hafta önceden çekiyorum gördüğünüz üzere videomu. Bugün arkadaşlar sizlerle bayağı bir açıklayıcı bir video çekeceğim. O videoda söylemiştim, açıklayıcı bir video gelecek demiştim. Bayağı bir konuşacağım bir video ve bugün de arkadaşlar bayağı bir bu videoda konuşacağım. Bu e, video pek oynamaya yönelik değil de yani sohbet de demeyeyim, bayağı bir işte konuşacağım video olacak. Bu arada arkadaşlar direkt şunu söyleyeyim. Bu videodan sonraki video soru cevap olabilir. Lütfen bu yüzden sorularınızı yazmayı unutmayın. Kullandığım şu anki pek çok aşırı hoşuma gitti. Arda sen bana target mı atacaksın? Arda. Arda. Bu arada arkadaşlar bildiğiniz üzere e, uzun zaman yoktum ve Minecraft'ı da bayağı unuttum. Hadi Lord. Ha, çok teşekkür ederim buradan Lord'a. Düşme. Tamam. Sen de git. Bir dakika. Bir dakika, hayır. Tamam. Git. Git demek istiyorum. Video diyeyim şöyle. Video. Ben yemek istemiyorum. Şimdi beni mod yap. Ha, mod yapamam ki. <laughs> Discord'dan mod istiyor büyük ihtimal. Şimdi arkadaşlar ben konuşmaya başlayacağım. Ya abi. Tamam o gitsin o zaman. Aa, bana saldı. Ya evet, buradan sana arkadaşa, arkadaşa çok teşekkür ederim. Buradan da bu arkadaşa da selam saldıkları için. Şimdi arkadaşlar ben konuşayım çünkü konuşacağım çok konu var. E, sizlerden tek isteğim bu videoyu lütfen sonuna kadar izlemeniz. Şimdi vezzy Game ifşa hakkında konuşacağım. Geçen videoya birkaç ekleme yapacağım. Sonra işte çekilişlerle ilgili konuşacağım vesaire. Hani aklıma gelen her şeyle ilgili konuşmaya çalışacağım. Öncelikle e, ve bir de YouTube kanalıma nasıl bir yol izleyeceğim hakkında konuşacağım. Yine bildiğiniz üzere e, döndüm ve neden çok bıraktığımla da ilgili konuşacağım. Aynen, bayağı bir şeyle ilgili konuşacağım. Videoyu nasıl sığdıracağım hiçbir fikrim yok. Videoyu artık bir hafta boyunca montajlayacağım ve evet atacağım diyeyim. Şimdi arkadaşlar e, ben konuşayım, atacağım videodayım hala. Şimdi arkadaşlar ve aa Enes'miş bu. Enes'e de buradan selam. Abişten anladım. Ee, arkadaşlar öncelikle son videoya bir ekleme yapayım. Sesimde bir sıkıntı olmuş. Ee, yok sesin şöyle olmuş, yok böyle olmuş, sesin bok gibi gelmiş, evrimleşmişsin filan. Ee, arkadaşlar orada bir sıkıntı çıktı sesle ilgili. Ee, bilmiyorum sesim şu an nasıl, eskisi gibi mi ama e, bir sıkıntıdan dolayı o videoda öyle oldu. Hem mikrofonu çok yaklaştırdım hem ses ayarlarını yapmadığım için böyle çok değişik bir şekilde çıktı ve hani montaj derken bile ben dinlemek istemedim. Ya o kadar kötüydü. E, fakat şu an düzeldiğini düşünüyorum. İnşallah düzelmiştir. E, onun dışında diğer videoya eklenecek bir şey yok. Neyse işte bu kadardı. Şimdi he, bir de arkadaşlar o video da bana çok şey geldi. Paran mı bitti? İşte parayı, param bitince mi YouTube'a başladım falan gibi. Ee, öncelikle böyle bir şey olsaydı zaten e, videoya para kazanmayı etkinleştirirdim.
Ki videoda bilerek telif yedim. Videonun başında yorumlar koydum ve e, koyduğum müzik de telifli bir müzikti. Bilerek koydum. E, belki yemem diye de hızlandırmıştım müziği ama yedim, yani yiyeceğimi biliyordum. E, eğer param bitseydi, bu yüzden dönseydim büyük bir ihtimal böyle bir şey yapmazdım. Şimdi bu arada şunu da söyleyeyim, güzel yorumları artık videomun başına da koyacağım. Eskiden yapıyordum. Yineden başladım. Arkadaşlar ben artık bahsetmeye başlayayım. Biraz da en son dolandırıcılık olaylarla ilgili konuşacağım. İlk artık kanalımızın yeni düzeni vesaire bununla ilgili konuşayım. Şimdi arkadaşlar tatil geldi. Bildiğiniz üzere e, her gün olmasa da, yani her gün atmaya çalışacağım ama her gün olmasa da saat on beş sıfır sıfırda, yani öğlen üçte, üçte de bu adam çok uzaktan vurdu, neyse. Öğlen üçte arkadaşlar video var. Yani her gün atmaya çalışacağım. Siz şöyle yapın, e, telefonunuzu alın, alarmınızı kurun. Bu arada klimayı şöyle kapatayım. E, bir alarmınızı günün pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar beş yedi güne de e, saat on beş sıfır sıfıra alarm kurun. E, daha doğrusu siz de on dört elli sekize kurun yani. E, daha iyi olur hani iki elli, e, elli sekiz değil mi? Aynen elli sekize kurun. E, ve saat on dokuz sıfır sıfırda, yani dediğim gibi her gün olmasa da yayın açmaya çalışacağım. on beş tatil boyunca, yani on beş sıfır sıfırda video, on dokuz sıfır sıfır yani akşam yedide de yayın açmaya çalışacağım. Lütfen arkadaşlar bir alarmınızı kurun. Şu iki şeyi de pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazara kurun. Hem yayınlara katılın, sizlerle oyun oynayalım. Ee, hem güzel çekilişlerimiz olsun. Ve e, bildiğiniz üzere ücretli abonelik sistemi var YouTube'da. E, on beş tatil boyunca her gün hediye vereceğim arkadaşlar onlara. E, hediye dediğimde şöyle çekiliş halinde. Her gün bir çekilişim olacak. İşte bir gün ne bileyim e, gider e, premium veririm işte. Bir gün ne bileyim Steam Random Key veririm. Yani çok güzel çekilişlerimiz olacak. Bu yüzden eğer üye olup beni desteklemek istiyorsanız hem üye olabilirsiniz hem bu on beş tatilde birbirinden farklı hediyeler kazanabilirsiniz. Bir bakarsınız on tane elmas premium veriyorum. Bir bakarsınız bir tane demir premium veriyorum. Yani tabii premiumlar örnek olarak verdim. Birçok şey verebilirim. Bu yüzden arkadaşlar eğer bunlara katılmak isteyenler üye olması zorunlu. Bunu Discord'dan yapacağız. Discord'a geldiğinizde eğer benim üyemseniz, yani parayla üyelik aldıysanız otomatik rolünüz geliyor ve üyeliğinizi sona erdirdiğinizde otomatik de gidiyor. Şimdi e, bunu da anlattıktan sonra e, neyi anlatacaktım başka? E, bu arada unutursam kusura bakmayın. E, Razer çekilişinden bahsedeyim. Bildiğiniz üzere bir Razer Black Widow Chroma V iki çekiliş yapıyordum. Ama arkadaşlar bu on beş tatil içinde e, çekilişi başlatacağım. Bakın başlatma evresi o zaman olacak ve herkese eşit olarak yazmaya karar verdim. Yok şunu, şunu almış hadi iki defa yazayım olmaz.
Bunu da sizler yazdınız. Normalde hani iki üç defa yazacaktım. Ee, şey yapacaktım işte altın vız vız alan örneği iki defa, elmas üç gibi yapacaktım. Ama bunu siz istemediğiniz için arkadaşlar herkesi bir defa yazacağım. Herkesin şansı eşit olacak. Ama bu çekilişe sadece altın vızvızlar ve üstü katılacak. Şu anlık öyle duruyor. Bakın şu anlık diyorum. Bunu zaten daha detaylı bir video çekeceğim. Ee, onun dışında artık şu e, sürekli bırakma mevzusuna gelmek istiyorum. Arkadaşlar ben sürekli bırakmıyorum ki bu bırakma değildi. Size söylediğim gibi ben video çekememenin nedeni bırakmam değildi. Hani e, birkaç e, olaydı, hani bayağı bir şanssızlık üst üste geldi diyelim. Bu yüzden video çekemedim ve comeback e, videosunu böyle yapmak istedim. Hani videomun başlığı böyle olsun dedim. E, hani bayağı bir zor seçtim başlığı. E, ne yapacağımı şaşırdım. Bu arada iyi ki ateş direncim varmış abi. Sana şöyle bir, şöyle bir derken <laughs> öldüm abi. Ee, böyle neyse, şimdi son konuya da gelmek istiyorum. Vezzygame dolandırıcı mı? Ben dolandırıcı mıyım? Bu konu hakkında kısa bir açıklama yapacağım. Çok uzatmayacağım çünkü babamla yakında bir video gelecek. O videoda detaylı olarak bahsedeceğiz babamla. Biz arkadaşlar öncelikle şunu diyeyim, dolandırıcı değiliz. İnsanların bunu demesi sebebi e, ürün alıyorlar ve ürünleri gidiyor. Bu yüzden ona bir açıklık getirim. E, aldığınız ürünler çok çok uygun ürünler. Hani neredeyse sekiz liraya her şeyi değişen, yani tabii e, e-postası hariç her şeyi değişen bir hesap alıyorsunuz ve arkadaşlar bu hesaplar oynamalık hesaplar. Hani sürekli benim olsun gibi bir amacınız olmasın bunları alırken. Çünkü bizim de aldığımız yerler var ve bu, bu yerler sürekli geri çekiyor ki bu her site için geçerli. Hani e, şu an sizin ha, yani hangi siteden alırsanız alın elinde sonunda gidecek. Çünkü bunlar oynamalık hesaplar, elmas premiumlar ve demir premiumlar. E, fakat şey zümrüt premium öyle değil. Zümrüt premiumu istediğiniz kadar kullanabiliyorsunuz ama diğer tüm premiumlar tüm sitelerde oynamalık hesaplar e, ve hani hesaplarınız gidebiliyor. Bloke olabiliyor. Bildiğiniz üzere e, bu aralar Minecraft'ta yeni bir e, güncelleme geldi premiumla ilgili. Bize hesaplarınız sürekli kapanıyor veya hesaplarınız geri çekilebiliyor ve biz de sürekli bunlara hesap veriyoruz. Yani bunları derken sizlere hesap veriyoruz hesabınız gittikçe. Fakat bu dolandırıcı olayı şuradan çıkıyor. Hesabı gidiyor, bize ulaşamadığı için sitenin en aşağısında telefon numarası var. Hiç girip bakmadığı için arkadaşlar bize ulaşamıyor. Ve ulaşamayınca da biz dolandırıcı durumuna düşüyoruz. Bu yüzden bu kadar şey geliyor. Onun dışında yok premium aldım, premiumum gelmedi gibi biz birkaç olay gördük. Onlara da şu cevabı verim. Premiumlarınız bir gün içerisinde spam kutunuza gidiyor ve spam kutunuza otuz gün sonra siliniyor. Eğer otuz gün önce aldıysanız hani bakarsanız premiumunuz olmaz ama yirmi dokuz gün önce aldıysanız bakarsanız premiumunuz gelmiştir. E, Gmail'inizin spam kutusuna geliyor ve bu yüzden de hani İnsanlar spam kutusunu pek bilmediği için işte premiumum gelmedi gibi şeyler dönüyor. Fazla nedense o yok. Genellikle işte hesabım gitti. Hesabımın şifresini değiştirdiler. Ki biz değiştirmiyoruz bunları. Hani e, çok saçma olur. Hani bunlar oynamalık hesaplar. Bir gerçek bir hesap iki yüz T L iken biz burada gelip çok çok uyguna satıyoruz. Hani aldığınız hesaplar gerçekten çok uygun. Hiç de pahalı değil. Hani gelin karşılaştıralım artık, ne diyeyim ki. Ya bunlar oynamalık hesaplar. Yani böyleydi arkadaşlar. Ondan da bahsettim. Bu da benim son elim olsun. Sizler de bu videoyu beğenirseniz mutlu olurum. Bu kim? Bu Sansei'nin skin'i mi? Buradan çok teşekkür ediyorum kendisine de. Videodayım diyeyim şöyle. Büyük mü yazdık? Videodayım. Tamam. Ee, böyle yani arkadaşlar. Dediğim gibi de her gün yayın açmaya çalışacağım. Her gün video atmaya çalışacağım tatil boyunca. Tatilden sonra da haftada bir video düzenine geri dönüyorum. Öyle. Şimdi ne yapabilirim? Ee, adamlara gidebilirim. Ve arkadaşlar tatilde babamla da video gelecek. Hani babamla güzel bir video çekmeyi planlıyoruz. Orada dediğim gibi daha e, kapsamlı bir şekilde Vezzy Game'den bahsedeceğiz. Hani ben bunu babamla açtım. Birçok kişi inanmadı. İfşa videoları çekti ve şu an bakarsanız vezzy Game hakkında bir ifşa yok. Ee, ayrıca başka ifşam da çıkmadı zaten. Şu fotoğraf olayları var. Onun hakkında bir açıklama yapmayacağım. Çünkü yani sizce o ifşa benim olsa veya daha doğrusu şöyle diyeyim. E, o ifşayı biri bulsa sizce e, yandaki resimleri karalar mı? Hani yok bu vezzy, bu vezzy diye çok e, resim paylaşılıyor ki ben facecam çekeceğim e, kameram alınınca. Hani neden bunu yaptıkları anlamıyorum. Neden bu kadar merak ediliyor? Şu ana kadar hiçbir fotoğrafım bulunmadı. Çünkü bulunamayacak bir düzeyde. E, burası sanal ortam arkadaşlar. Kimse kimseye hani doğruyu söylemez. E, belki on bin abonede birkaç doğruyu açıklayabilirim sizlere karşı. E, yalan değil. Hani insanlar, örneğin siz bir yere gittiğinizde bazen isminizi yanlış söyleyebilirsiniz. Söylemek istemeyebilirsiniz. Bunun gibi bir durum diyeyim size arkadaşlar. Hani ismim doğru ama <laughs> sakın yanlış anlamayın. İsmim Orçun. E, öyle yani. Başka ne diyebilirim ki? Bir şey diyemem. E, abi şansı ne diyeyim? Senin ben şansı ne diyeyim? E, bu arada kullandığım tekstür pack çok güzel. Bu tekstür pack'i istiyor musunuz? İstiyorsanız paylaşacağım. E, neyse bir videonun daha sonuna gelmek istiyorum. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Böyle bir açıklama videosu oldu bu da. Neyse kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay.